Eti bulduk mu çocuklar?
Evet.
Evet, şimdi satılan etin miktarını bulduk. Ne kadar çıktı?
411.
Siz beni görüyor musunuz şu anda? Kitabı görüyor musunuz?
Hayır.
Evet.
Ha, tamam, tekrar yansıtıyorum.
Öğretmenim. Zor yazıyor. Görüyoruz öğretmenim.
Tamam, tekrar yansıtıyorum dedim ya. Gördünüz mü?
Evet.
Evet, şimdi problemlerde çocuklar eğer birinci gün ve ikinci gün diyor, önce satılanları bulacağız. İşlemimizi çok uzatmaya gerek yok.
Yok.
Şimdi gelelim aşağıdaki verileri kullanarak çözümünde toplama ve çıkarma işlemi kullanacak bir problem kuralım demiş. Basketbol topu var. Burada futbol topu.
Voleybol topu.
O zaman bunu bir problem yazın demiş. Bakın buraya yazmış. Okulumun başında 200 topu gelmiş. 314 tane de voleybol topu gelmiş. Topların 67 tanesi yıl içinde patlamış. Ne yapacağım? Yıl sonunda okula kaç tane sağlam top kalmıştır diyor. Nasıl yapayım ben bunu? Hemen bir çözüm soruyorum.
283'ü toplayacağız.
814 67 çıkaralım. Çıkartacağız.
Yusuf ne yapalım tat? Yusuf'um. Söyle bir tane.
283'ten 14 toplayacağız.
Efendim.
597.
314 ile 283 ne yapalım Yusuf? Yusuf nereye gittin? Yusuf kayboldu.
Öğretmenim.
Ne yapalım Yusuf bunları?
Toplayalım.
Basketbol topu gelmiş, bir de topların sayısını bulalım. Kaç olmuş? Ne yapalım o zaman?
597.
283, 314 hemen birleştirin bakalım.
597.
500.
97.
Evet. Yanına ne yazıyorum? Alınan
Top.
Çok kaç oldu?
toplar. Alınan toplar. Emir Bey'e gelmiş bunun 67 tanesi.
530 tane.
Patlayınca ne işlemi? Bakayım 67'yi.
Çıkarma.
Tamam.
67'yi çıkartın.
530.
530 tane sağlam top kalmış.
530.
Emir bunları da patlatma sen.
530.
Evet. 530. Yanına ne yazıyorum?
30 tane top kaldı.
Harikasın. Harikasın. Şimdi ağlama sakın Nisa.
Ben önceden yaptım.
Evet.
Evet.
Geçiyorum aşağıya. Şimdi 10'a 10 kala 20 kala bu. Dersimiz bitmek üzere. Şunları size veriyorum. Bunları defterinize yazacaksınız. Altına çözüm diyeceksiniz. Tamam mı?
Tamam. Görmedim.
Hadi. İşareti. Kardelen biz fen bilgisi derste yaptık. Oradan da yazı verdim. Arkadaşına sorarsın oldu mu? 11'de mi görünüyordu ders?
Evet, 11.50'de görünüyordu.
Allah Allah yok. 10'a 10 kalaydı. Siz yanlış yapmış olabilirsiniz belki.
Benim tarihim
Bazen gün
Bunları ne yapıyoruz çocuklar? Matematik defterine yazıyoruz.
defterine yazıyorum.
Ha, problemler diyoruz ya da ödev diyoruz. Matematik diyoruz.
Evet.
Problem nasıl çözeceğiz? Bakın. Dedemin bahçesine 186 tane domates dikecek. 123 tane de biber fidesi dikecek. Dikilen fidelerin 95 tanesi tutmadı.
Toplayacağız.
Yazacağım.
Toplayacaksın. Sonra kuruyanları
Atacağız.
Çıkarttı.
çıkartacaksın. Ama yanına ne olduğunu yazacaksınız. Tamam mı?
Evet.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Çalıştı.
Anlaşıldı. Bir dahaki dersimiz ne?
Türkçe.
Türkçe. Bir daha dinle beni. Türkçe yapmayalım. Çalışma kitaplarından fen bilgisini yapmadık galiba.
Evet.
Alın mı ondan?
Olur.
Çalışma kitabında o
Öğretmenim bu.
Öğretmenim bu.
onun fen bilgisi.
Tamamen.
Bunun fen. Tamam mı? Bu işte bu. Gösteriyor işte.
Onun var ya bir kuşu var. Cik cik cik.
Evet, fen bilimlerini açıyoruz bir dahaki ders.
Düşman gibi. Öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim. Kilogram falan bunu da yapacağız mı?
Çocuklar bir susun. Kardelen bir şey soruyor. Duyamıyorum.
Benim soru yazıyor ya.
Şunu.
Evet öğretmenim.
Burada kendiniz bir problem kuracaksınız. Mesela 50 kilo pirincin 25 kilosunu pilav yaptık. Sonra 70 sonra 29 kilosu satılmış. 50 kilogram pirincin 29'sunu sattık. Geriye kaç kilogram pirincimiz kaçtı?
Evet.
Evet. Hadi bakayım dersi bittim.
Öğretmenim.
Öğretmenim bu kart sizin
Canım.
için.
Öğretmenim.
Şimdi kim yok çocuklar? Yağmur geldi mi?
Geldim.
Yağmur var mısın? Demin ders neredeydin?
Öğretmenim.
Emir Ç'ye var mı?
Şimdi gitti başıma. Abi bu babamın mı?
M'ye var mı?
Var.
Babamın
Emir B?
Buradayım öğretmenim.
Kardelen geldi. Kubilay geldi mi?
Evet öğretmenim buradayım.
Niye deminki ders başlatıyoruz? Derse katılmıyorsunuz. Olmaz ki ama böyle.
Öğretmenim bu kart.
Kaçta başlatalım yani?
Öğretmenim.
Efendim?
Şimdi biz okula giderken cuma iki gün tatil oluyor ya, böyle can derslerde de oluyor mu?
Tatil yok Ali. Niye yok? Ali ile ikimiz de. Nasıl Ali?
İyi.
Beğendin mi?
Olur.
Yok.
Yok öğretmenim gitmiyorum. Ama
Öğretmenim.
kışın çok ses geliyor Belinay'dan.
Ali'ciğim, Hoca'ya falan sen gitmiyorsun. Annen gel giderse
Besmi.
Gitmeyeceğiz ki zaten. Kışın kız karla doluyor.
O zaman biz de bir araba tutarız, bütün sınıf geliriz.
Olur öğretmenim. Zaten büyük.
Ben yazda saçımı boyayacağım. Yeşile.
Hadi görüşürüz.